İkinci el otomobil almaya karar verenler sanayinin yolunu tutar, aracı çok sayıda farklı motor ve kaporta ustasına göstererek bilgi alırlardı. Gelişen teknolojiyle artık tek merkezden araca dair merak edilen tüm sorular cevap bulabiliyor.
Arabayı komple test ederiz. Motorunu, beynini, airbag'ini, kaportasını, boyasını, değişenini komple testten geçiririz. Arabayı e, rapor halinde arkadaşlara sunarız, alıcılara sunarız. İşlerine gelirse, hoşlarına giderse arabayı alırlar. Hoşlarına gitmezse arabayı almazlar.
İkinci el otomobil alacak vatandaşların özellikle üzerinde durduğu boya konusunda teknolojik cihazlarla daha kesin bilgi alınabiliyor.
Üç çeşit, dört çeşit boyama şekli vardır. Bir e, temizlik amaçlı boya vardır. Bir devrikten dolayı boya vardır. Bir çarpmalardan, sürtmelerden dolayı boya vardır. Yüzeysel boya vardır. Bir de araba devrildikten sonra olan boya vardır. Yani biz onları test ediyoruz, tespit ediyoruz. Yani bu araba devriktir, bu araba yüzeysel boyalıdır, bu araba güneş yanından temizlik amaçlı boya olduğunu söylüyoruz.
Kaporta ve boyanın yanı sıra ikinci el araçta büyük önem taşıyan bir diğer husus motor.
Arabanın motorunu test ediyoruz, ölçüyoruz. E, motorda ne kadar güç kaybı var, kaç beygir kaybetmiş, kaç beygir kazanmış, bunların hepsini tek tek test ediyoruz. Motorun ömrünü, motorun gücünü, ne kadar güç kaybettiğini test ediyoruz. Arkadaşlara, alıcılara bunu e, izah ediyoruz.
Konya'da ekspertiz olarak faaliyet gösteren kırk yıllık kaporta ustası Ali Özden, ikinci el otomobil alacak vatandaşları uyardı.
Mutlaka arabalarını check-up yaptırsınlar. Arabanın ne olduğunu, e, arabasında e, zarar etmemeleri, arabalarında herhangi bir devrik var mı, motoru ne durumda, beyin airbagleri ne durumda, hani onların hepsini test ediyoruz biz burada. Kesinlikle bunlara baktırmadan araba almasınlar.